Olsun. Yine de eski anıları canlandırırız orada ya.
Evet, evet.
Hadi bakalım.
Hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Evet. Çocukluğumuzun sahiliydi burası. Burası da bayağı yoluna girdi. Bir operasyon daha burası tertemiz. Ondan sonra güzel toprak, yeşillik.
Bana bak, abi şuradan şuraya, oraya.
Hadi kolay gelsin. Çayınız çorbanız var mı çocuklar?
Başkanım çay vermiyorlar apartman.
Vermiyorlar mı?
Çay vermiyorlar.
Tamam, ben size ayarlarım şimdi.
Tamam başkanım.